Bursa'da film sahnelerini aratmayan bir kaza yaşandı. Altın sevkiyatı yapan zırhlı aracın otoyolda ilk incelemelere göre lastiği patladı. Tam dört takla attı, bariyere çarparak durabildi. Aracın içerisinde altınların bulunduğu özel bir alan vardı. Hem mücevherler hem de altınlar bu alanın içerisindeydi. Ancak aracın takla atmasıyla birlikte o alan da parçalandı. Aracın içerisindeki üç kişi de yaralandı. yüz on iki acil servis ekipleri araç içerisinde bulunan üç kişiye ilk müdahalesini yaptı. Hastaneye kaldırdı. Yaralıların durumu iyi. Ancak araç içerisinde bulunan külçe altınlardan tam on bir tanesi, yani on bir kilo altın araç içerisinde bulunamadı. Bu sefer de altınları arama çalışmaları başladı. Tamamen kullanılamaz ve parçalanmış halde bulunan araç içerisinde yapılan incelemelerde üç külçe altın, yani üç kilo altın bulundu. Ancak geri kalan sekiz kilo altın sırra kadem bastı. Kaybolan sekiz külçe altının sigortası yoktu. Aracın sahibi kuyumculuk şirketi de sekiz külçe altının seri numaralarını kuyumculara dağıttı. Bu külçe altınlar gelirse dikkatli olun diye. Ancak bilinen gerçek şu ki ortada kayıp tam sekiz külçe altın var.